Selam arkadaşlar, bugün sizlere iPhone'dan Android'e WhatsApp verilerinizi ücretsiz bir şekilde nasıl aktarırsınız bundan bahsedeceğim. Daha önce uygulamalarla aktarımdan bahsetmiştik. Bugün sizlere profesyonel bir uygulamadan bahsedeceğim ama ilk konumuz o değil. İlk konumuz WhatsApp'ın kendi aktarma özelliğini kullanarak aktarma yapmak. Yani farklı bir uygulama kullanmayacağız. WhatsApp'ın kendi içinden, ayarlarından aktarmayı yapacağız. Bu resmi WhatsApp'ın kendi sunduğu bir özellik arkadaşlar. Alternatif bir şey değil. Ama orada şöyle bir sıkıntı var. Belki fark etmişsinizdir. Bakın burada aktarım yapacağımız Android telefonun sıfırlanmış olması gerekiyor. Ya işte ilk satın aldığınız zaman bu aktarımı yapacaksınız ya da hali hazırda kullanılan bir telefonu yapacaksınız da fabrika ayarlarını sıfırlayacaksınız. O şekilde yapacaksınız. Çünkü WhatsApp'ın kendi hani resmi sunduğu özellik bunu gerektiriyor. Onun dışında bir tane böyle ufak yedekleme yöntemi var. Ondan bahsetmek istiyorum. O da bazı kişilerin işine yarayabilir. Ondan sonra eğer bu tip durumlarda aktarım yapamazsanız ne yapabilirsiniz ondan bahsedeceğim. Öncelikle geçelim WhatsApp'ın kendi özelliğini kullanarak aktarmamızı yapalım, sonra devam edelim. Şimdi arkadaşlar cihazlarımızı buraya koydum. Dikkat ederseniz ben kablo getirdim. Çünkü kablolu bağlantı daha iyi oluyor. Kablosuz da aktarım yarım kalabiliyor, eksik olabiliyor ya da bazen böyle çok uzun sürebiliyor. O yüzden ben kabloluyu tercih ediyorum. Sizlere de önerim kablolu aktarım yapmanız. Ben şu anda tip C'den Lightning'e normal iPhone'un şarj kablosuyla yapıyorum bu işlemi. Siz eğer tip C'den tip C'ye bir kablonuz varsa, yani cihazlarınız onu destekliyorsa onu kullanırsınız. Sadece data aktarımına izin vermesi gerekiyor. Eğer tip A bir kablonuz varsa da dönüştürücülerden almanız gerekiyor. Hani tip C'den tip A'ya, onunla bu aktarımı yapacaksınız. Öncelikle WhatsApp'a ve ayarlar kısmına bir giriyoruz. Şimdi ayarlara girdikten sonra sohbetler diyoruz. Bakın burada sohbetleri Android'e taşı, sohbetleri iPhone'a aktar var. iPhone'a aktarmak zaten iş değil. Burada konumuz Android'e taşımak. Android'e taşı diyoruz. Buna başlat diyoruz. Burada cihazımızın ufaktan kurulumuna da başlayalım. Dilimizi seçiyoruz. Burada bazı telefonlarda bu kurulum adımları farklı olabilir. Şu ekrana geleceksiniz yani Android'de. Şimdi şunun hazırlanmasını bekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar buradan iPhone veya iPad diyerek devam ediyoruz. Wi-Fi bağlantımızı yapalım. Şifremizi giriyoruz. Şimdi buradan Gmail hesabınızı da girebilirsiniz. Buna atla da diyebilirsiniz. Ayarlamaya devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar aktarım ekranımız geldi. Bağlantımızı yapalım. Dediğim gibi siz isterseniz kablosuz da yapabilirsiniz. Bağlantıyı yaptım. Bazen bu kabloyu bir kere çıkarıp takmak gerekebiliyor. Her zaman görmediği oluyor. İleri diyelim. Kabul edelim. Devam edelim. Bunlardan devam ediyoruz. Buna tamam diyoruz. Bakın burada kablosuz aktar da var. Şu anda kabloyu direkt görmedi. Hemen bir kere çıkarıp takıyoruz. Şu anda görecektir. Bakın şu an gördü.
Güven diyoruz. Burada ekran şifreniz var ya, onu giriyorsunuz. Buradan ileri diyoruz. Burada seçim ekranımız geldi. Biz buradan mesela WhatsApp'a aktaracağız ya, uygulamalardan onu seçeceğiz. Ama bunda şöyle bir durum yok arkadaşlar. Burada mesela direkt telefon aktarımı var ama mesela WhatsApp'ın içinde işte ben sadece sohbetleri, resimleri aktaracağım. İşte videoları aktarmayacağım. Öyle seçim yapamıyorsunuz. Hepsini beraber aktarıyor. Bunu seçtik, aktar dedik. Şimdi buradan WhatsApp uygulamasını seçeceğiz. Çünkü başka uygulamalar da görünecek. Siz isterseniz tabii ki onlardan da aktarım yapabilirsiniz ama konumuz WhatsApp diye ben sadece onu göstereceğim. Buradan şimdi tüm uygulamaların tikini bir kaldırıyoruz. WhatsApp'ı tikliyoruz ve yükle diyoruz. Bakın burada aktarım ekranımız geldi. Şimdi burada aktarımın tamamlanmasını bekleyeceğiz. Kabloyu çıkartmayın. Devam edelim. Buradan yine güven için kodumuzu giriyoruz. Bu söylediğim gibi ekran şifreniz. Bu ayarları devam ettiriyoruz. Bunları ister ayarlarsınız, ister atlarsınız. Devam edelim. Bunlar normal Android ayarları. Şimdi burada bir aktarım ekranı gelecek. Bunların bitmesini bekleyeceğiz. Şu aktarımlar bitsin. Sonra WhatsApp'tan aktivasyonumuzu yapacağız. Şimdi işlemler bitti. WhatsApp zaten telefonunuza gelmesi lazım. Bunu aktif edelim. Dili vesaire seçerek devam ediyoruz. Numaramızı gireceğiz. Şimdi aktivasyon kodunu gireceğiz. Ben bu ekranı sansürledim çünkü numaram var. Kodu girdik. Devam ediyoruz. Size sohbetleri içe aktarma ile ilgili bir soru soracak. İçeri aktar diyeceksiniz. Şu an sohbetleri yüklüyor. Şu an WhatsApp aktarımız bu cihaza yapılmış oldu. Mesajlar falan da geldi zaten. Burada dediğim gibi benim sohbetlerim işte numaram vesaire olduğundan sansürlüyorum ama tüm ekranlardan zaten bahsettim size. Bu şekilde kullanıyorsunuz. Şöyle fotoğrafları vesaire de açalım. Görünsün. Resmi aktarım bu şekilde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar WhatsApp'ın resmi olan yöntemi bu şekildeydi. Bu yöntemde söylediğim gibi telefonunuzu sıfırlamanız lazım. Yani aktarım yapılacak telefonun ya yeni sıfır alınmış olması lazım ya da fabrika ayarlarına sıfırlanmış olması lazım. Kablolu bağlantıyı ben öneririm. Kablosuz da çok sorun çıkıyor çünkü. Bir de şöyle bir durum var. WhatsApp'ın en son sürüm olması gerekiyor. Çünkü eski sürümlerde problem olabiliyor. Hatta bazı eski sürümleri, yani çok eski sürümleri zaten hiç desteklemiyor. Mümkünse güncelleyin. Güncelledikten sonra bu aktarımı yapın. O da aklınızda bulunsun. Oradaki bir diğer özellik de şu arkadaşlar, bu resmi aktarım yönteminde seçili aktarım yapılmıyor. Yani işte sohbette resimleri aktarayım da videoları aktarmayayım olmuyor. O yüzden zaten kablolu aktarım biraz daha ön plana çıkıyor. Çünkü veri boyutu büyük olduğu için orada seçili aktarım da yapılamadığı için boyutu küçültemiyorsunuz. Dediğim gibi ne kadar şey varsa, dosya varsa hepsini bir anda aktarmak istiyor. Ben şimdi size sohbetleri böyle tek tek kişi bazında nasıl yedekleyebilirsiniz, sonra onlara nasıl ulaşabilirsiniz, bir de onu göstereceğim. O da bazı kişilerin işine yarayabilir. İsterseniz gidelim ona da bakalım. Öncelikle şunu bilmelisiniz arkadaşlar. Bu göstereceğim yöntemde Böyle kişi kişi ya da grubun kendisini depolayabiliyorsunuz. Yani ne demek istiyorum? Bunların hepsini beraber depolayamıyorsunuz. Nasıl yapacaksınız? Giriyorsunuz sohbetini yedekleyeceğiniz kişiye. Buradan şu üstteki noktalara basıyorsunuz. Buradan diğer diyorsunuz. Sohbeti dışa aktar var. Sohbeti dışa aktarı seçiyorsunuz. Size bir soru soruyor. Medyalı mı, medyasız mı? Medyalı yaparsanız tabii ki boyuttan dolayı size bir sınır getiriyor. Medyasız yaparsanız sohbetlerinizin tamamını orada yedekleyebilirsiniz. Medyalı yaparsanız söylediğim gibi sohbetleriniz eksik kalabilir. Yani bir bakarsınız yarısı var yarısı yok olur. Benim size önerim, eğer oradaki resimler, videolar çok önemli değilse medyasız aktarım yapın. Yani medyasız olarak yedekleyin. Medyasız diyorum ben. Bana diyor ki bunu nereye depolamak istersin? Ben bunu mail atacağım şimdi. Mailime depolayacağım. Orada bulunsun. İhtiyacım olduğu zaman da kullanacağım. Kendi diğer mailime atıyorum. İsterseniz mevcut mailinizde de depolayabilirsiniz. Bu maile bakın. Şurada da zaten bunu depoladı. Dosya halinde bunu gönderiyorum. Sonra ben bu konuşmaya mailimden ulaşabileceğim. Gidelim maile. Şimdi bakın burada benim mail adresime WhatsApp'ta yedeklediğim, yani buraya gönderdiğim dosya gelmiş. Bunu isterseniz zip'ten çıkartır açarsınız. Bu şekilde seçelim. Çıkart diyelim. Çıkart diyelim. Klasörde göster diyelim. Bunu bu şekilde görüntülersiniz. İçindeki sohbetleri vesaire böyle okuyabilirsiniz. Tabii ki şimdi sansürlüyorum sohbetler görünmesin diye de. Biz medyaları dahil etmediğimiz için onlar görünmüyor. Medyaları dahil ederseniz onlar da görünecek. Bu şekilde de kişi kişi yedekleme yapabilirsiniz. Sonradan da o sohbetlerinize ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar kişi bazında yedekleme de bu şekilde yapılıyordu. Bu da benim çok işine yarayacağınızı düşündüğüm bir yöntem. Çünkü bazen ben de bunu kullanıyorum. Önemli böyle konuşma oluyor ama onu ben telefonumda da tutmak istemiyorum. Onu hemen böyle maile atıyorum, orada kalıyor. İlerleyen zamanlarda ihtiyacım kalmadıysa da siliyorum. Bu aklınızda bulunsun diye bunu paylaşmak istedim. Bir diğer yöntem de şu arkadaşlar. Bu daha profesyonel bir yöntem ama kullanımı vesaire basit. Bunda seçili gönderim yapabiliyorsunuz. iPhone'dan Android'e, Android'den iPhone'a vesaire hepsi arasında böyle aktarım yapabiliyorsunuz. Hatta bulut servislerinden, yani iCloud'dan, Gmail'den de aktarım yapabiliyorsunuz. Şimdi size yazılım kullanarak bilgisayar üzerinden nasıl yapabilirsiniz ondan bahsedeceğim. Orası garanti yöntem. Yani ben mesela şimdi resmi yöntem gösterdim, uygulamaları daha önceki videolarda anlattım filan. Bunların hiçbirinden verim alamazsanız yapacağınız en garanti yöntem bu uygulamayı kullanarak aktarma olacak. Burada iCareFone transferi kullanacağız. Birazdan da zaten göreceksiniz. Onunla aktarım yapacaksınız. Zaten bir iki tıklamada aktarımı tamamlarsınız ve ne eksik dosya olur, ne herhangi bir kopma olur vesaire yüzde yüz böyle başarıyla aktarım yaparsınız. Şimdi arkadaşlar gidelim onu da göstereyim. Ondan sonra da videomuzu kapatalım. Biz şuradan bir indirmemizi yapalım. Yüklememizi yapalım. Yükleme yerini falan isterseniz buradan değiştirin. Yükleyelim. Buradan WhatsApp'ı seçiyoruz. Dikkat ederseniz WhatsApp Business, G B WhatsApp gibi destekleri de var. Onlarda da aynı şekilde kullanabiliyorsunuz. Her iki cihazımızın da böyle bağlantısını yapıyoruz.
Bu şekilde yakın dursunlar. Şimdi arkadaşlar her iki cihazı da bilgisayarımız gördü. Bakın biz aktarım kısmını buradan yapacağız. Veri birleşik aktarım kısmını da buradan yapabilirsiniz. Yani diğer cihazda da WhatsApp kuruludur. Onların da yedeği vardır. Bunları birleştirebilirsiniz. Buradan yedekleme yapabilirsiniz ve buluttan yükleme yapabilirsiniz. Burada da mevcut yedeğiniz varsa onu görüntüleyebilirsiniz. Bakın bu mesela benim yedeğim. Şimdi arkadaşlar buradan hani mevcut olan WhatsApp hangi cihazdaysa onu seçiyorsunuz. Android ise Android, iPhone ise iPhone. Buradan da aktarılacak cihazı. Yani hangi cihaza WhatsApp'ı aktaracaksanız onu seçiyorsunuz. Zaten bunların yerini değiştirdiğiniz zaman otomatik diğer tarafta değişiyor. Biz bugün iPhone'dan Android'e aktarım yapacağız. Android'in de iPhone'un da modeli, versiyonu yani iOS on sekiz de olur. Atıyorum iOS on yedi de olur ya da Android on beş de olur, on dört de olur, fark etmez. Ne bileyim Huawei'ye de aktarırsınız Android olan ya da Xiaomi'ye de aktarırsınız. Hiçbir şey fark etmez. Hepsinde destekleniyor. Şimdi biz işlemlerimize başlayalım. Burada iPhone'umuz seçili. Burada da Android var. Aktar diyoruz. Bakın burada bize bir yönlendirme yapıyor. Bu da şu U S B hata ayıklamayı aktif etmemiz lazım. Edelim. Ayarlara gidiyoruz. Buradan hakkında kısmına iniyoruz. Yazılım bilgilerine giriyoruz. Burada derleme yapım numarası olarak yazar. Buna arka arkaya basıp ekran şifrenizi girin. Şimdi buna giriyoruz. Biraz aşağıda zaten U S B hata ayıklama var. Bunu açıyoruz. Şimdi bunu hallettik. Bunlara izin veriyoruz. Bunu tiklerseniz de böyle sürekli izin vermenize gerek olmaz. Hepsini birden vermiş olursunuz. Devam ettiriyoruz. Devam ediyorum. Her iki cihazın da isterseniz yedeğini alabilirsiniz. iPhone'un şifresini de girdik. Şimdi işlemlerimiz başlıyor. Ben şifre girdiğim ekranları atlıyorum. Hani kendi kullandığım şifreler olduğu için. Bu da WhatsApp'ın ayarlar ekranında kalsın. Konuşmalar görünmesin. Şimdi burada kaynak cihazdaki yedeklemeyi yapıyor. Bunu bekleyeceğiz. Şimdi yüzde doksan dokuzu da gördük. Şimdi bunu tamamlasın. Doğrulamamızı da yapalım. Ben mesela şu anda sim kartı diğer telefona almadım. Sim kart iPhone'da duruyor. Onun üzerinden aktivasyonları yapıp hani diğerine geçireceğim. Siz isterseniz direkt olarak aktaracağınız telefona da takabilirsiniz. Hiçbir şey fark etmez. Şimdi işlemlerimizi tamamladı burada. Hemen doğrulamaya geçeceğiz. Şimdi doğrulama adımına geçtik. Telefonumuzu buraya yazıyoruz. Haliyle buraları sansürleyeceğim. Şimdi yüklenecek verileri oluşturuyor. Şimdi arkadaşlar seçim ekranına geldik. Burada hangi verilerin aktarılmasını istiyorsanız onları seçeceksiniz. En çok yer kaplayan videolardır. Hani daha hızlı aktarım yapmak istiyorum derseniz de bu tiki kaldırırsınız. Diğerlerini aktarırsınız. Mesela fotoğrafları da kaldırırsanız daha da hızlı aktaracaktır. Ve sonra belgeler, sesler vesaire diye iş gider.
Ben şimdi sizler için sadece videoları kaldıracağım. O şekilde bir aktarım yapacağım. Çünkü bende bir gigabayttan fazla video var. Fazla uzun sürmesin. O yüzden dediğim gibi videoları kaldırıyorum. İletiler zaten otomatik seçiliyor. Onun diğerlerini de kendiniz seçiyorsunuz. Yani buradaki diğerlerini de kendiniz seçiyorsunuz. Devam et diyelim. Şimdi Android cihaza bu verileri aktarıyor. Burada WhatsApp'ımızı aktifleştirdiğimiz zaman bu verileri geri yükle yaparak Android cihazımızda kullanacağız. Şimdi arkadaşlar aktarmamız başarılı oldu gördüğünüz gibi. Bakın burada bize ne diyor? Gel diyor, WhatsApp'ını yükle diyor. Aktivasyonunu yap diyor. Hepsine izin ver diyor. Şu kısım önemli. Sonra diyor bak geri yükle var diyor. Geri yükleyi yap diyor. İşlemlerin tamamlanacak. Hemen yapalım. Ben yüklemiştim ama size göstermek için şuradan açayım. Normal WhatsApp yüklemesi bu. Bu şekilde yüklüyorsunuz. Açalım WhatsApp'ımızı. İleri diyelim. Devam et diyelim. İzin verelim. Buraya şimdi aktivasyonumuzu yazacağız. Numaramızı girelim. Diğer telefondan tabii ki kodu filan alacağız. Çünkü diğer telefonda sim takıl demiştim. Buna taktıysanız simi direkt olarak buradan da devam eder. Şimdi kodumuzu buraya yazalım. Devam diyoruz. İzin veriyoruz. İzin veriyoruz. Tümüne izin veriyoruz. Şu an içindeki yedeği arıyor. Geri yükle diyoruz. İşlemimiz birazdan tamamlanacak. İleri diyoruz. Buraya da ismimizi yazalım. Şunu kapatabiliriz. WhatsApp'tan çıktı zaten bu. Yedeklemenizi istediğiniz gibi ayarlayın. Bitti diyelim. Tüm konuşmalarımız buraya geldi. Ben haliyle burayı sansürleyeceğim ama siz en azından konuşmaları görürsünüz. Bu şekilde tüm fotoğraflarınız, videolarınız, her şey buraya gelir. Tabii ben videoları seçmedim ama siz seçeceğiniz için onlar da gelir. Gördüğünüz gibi gayet kolay. Evet arkadaşlar, bu yönteme de göz attıktan sonra artık videomuzun sonuna geldik. Ben gerekli olabilecek tüm linkleri aşağı açıklamalar ve yorumlara ekleyeceğim. Oradan kullanabilirsiniz. Direkt tıklarsınız gidersiniz. Hangi yöntem işinize yararsa onu kullanırsınız. İlk başta resmi yöntemle başladık. Sonra bir yedekleme yöntemi gösterdim. Sonra da uygulamayla nasıl yaparsınız bunlardan bahsettik. Uygulamanın avantajı çok. Tek dezavantajı ücretli olması. Onun dışında çok kullanışlı ve güvenilir bir uygulama. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.